Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kur'antedavisi.com'a hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Şimdi en çok sorulan soru ve en çok istenilen cevap. <laughs> Öyle söyleyelim. Soru da şu. Hocam bu sihirden, büyüden garanti korunma metodu nedir? Yani bunlardan nasıl garanti korunuruz? Burada size Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örneğini vereceğiz. Çünkü Rabbimiz bize örnek olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sihir ve büyü yapılmasına izin verdi. Nitekim onu tuttu. Yani demek istediğimiz şey bu. Herkese sihir büyü yapılınca tutacak. Bir nevi tutacak ama onun etkisi ve boyutları farklı olur. Eğer kişi takva sahibi ise, imanı ibadeti yüksekse, Allah'ın sevdiği ve hoşnut olduğu bir kul ise o zaman Allah-u Teala ona o sihir ve büyünün delirme etkisi veya çok büyük etkilerini vermez. Nitekim kişi hasta olur, grip olur, ağırlık olur, isteksiz olur. Bu kadar. Bizim üzerimize yapılıyor. Devamlı yapılıyor. Bunları biz yaşıyoruz. Ama başkalarının üzerine yapılınca kişinin evini, yuvasını, işini, gücünü, evini, yuvasını yıkar. Kendisini delirtebilir. Sıkıntı yaşayabilirler. Ondan nazaran zaten garanti olarak Allah-u Teala Bakara suresinin 102. ayetinde muhakkak ki onların öğrendikleri en güzel şey eşleri birbirinden ayırmaktır buyuruyor Rabbimiz. Onun için değerli kardeşlerimiz, yani sihir büyü herkesi etkiler. Bundan korunmak için Rabbimiz bize Felak ve Nas surelerini veriyor ama yapılınca da etkiler. Çünkü bunun Bakara suresinde yine aynı zamanda sihir ve büyü yaptıranlar ahiretlerinden hiçbir nasibi olmaz diyor Allah. Sonra bunu yaptıranların da bir payı var. Yapanların da bir payı var. Ve maruz kalanların da mükafatı var. O değerli kardeşlerim, takva çok önemli bir şey. Çünkü her kim bana ibadet eder, tevekkül eder, takva ile yaşarsa muhakkak ki şeytanın hakimiyeti onların üzerinde olamaz diyor Allah. Nahl suresi 99. ayetinde. So, kişinin şeytanın hakimiyeti olmaması için bu üçünü yapması lazım inşallah. Ve takva ile de yaşarsanız inşallah Rabbim size o sihirin etkisini düşürür. Ama onun dışında biri sihir büyü yaptı mı o Allah'ın izni ile yerini bulur. Ama Rabbim yok ol derse de o yok olur ve onun için çok basittir. Evet, bunu söylemek istedim değerli kardeşim. Çünkü bize devamlı yazıyorlar, soruyorlar. Bunu ne yaparız? Bundan nasıl kurtuluruz? Garanti bir çözüm var mı? Hiçbir şeyin dünyada hiçbir şeyin garantisi yok. Şu anda konuşuyoruz. Hayatımızın bile garantisi yok. Onun için tevekkül edin. Rabbimizin kulpuna sımsıkı sarılın. <clears throat> Kur'an ve sünnet üzerinden ayrılmayın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.